Kime gafil denir? Allah'a hesap vereceğini unutan adama gafil denir. Bedenime bazı değişiklikler yaparsam Allah bu emanetin hesabını benden sorar diye düşünmeyen adama gafil denir. Esnaf arkadaşımı gördüm çarşıda. 23-24 yaşında çocuk. Baktım koluna dövmeler yaptırmış. Dedim kardeşim sen utanmıyor musun? Böyle hatırımın geçtiği adamlara çok sert giriş yaparım. Utanmıyor musun dedim sen. Ya işte hocam anladı. Neden ona kızdığımı anladı. Dedim ne bu? Koluna bir kızın ismini yazmış. Sevdiği bir kızın ismini koluna yazmış. Kocaman yazılarla böyle. Kalın kalın. Orayı da önce bir dövme yaptırmadan önce bir kılları temizletmiş. Sonra oraya ismini yazdırmış. Şimdi kollarının belli yerlerinde kıllar var. O bölümde kıllar yok. Yaratılışıyla oynamış. Çok çirkin bir görüntü. Tiksinti veriyor. Kardeşim dedim. Bu ne bu? Senin hanımın dedim bu. İsmini yazdırmışsın buraya bir kızın. Ya hocam dedi sorma başıma geleni. Ne oldu dedim. Askere gitmeden önce ben bu kızı sevdim. İsmini de koluma yazdım. Gittim dövmeciye yazdırdım. Askerden bir geldim bir baktım kız başkasına kaçmış. Başkasına kaçmış diyor ama dövmede kolumda diyor. Şimdi gittim diyor dövmeciye. Sil dedim bunu. Benden istediği 2000 lira para. Bana da işçi adamım hocam diyor. Haftalık 500 lira para alıyorum diyor. Ağrıma gitti diyor. Vermek de istemedim. Dövmede kaldı hocam diyor şimdi. Dedim sana bir akıl vereyim. Hemen git dedim o kızı bul. De ki bana 2000 lira borcum var. Sen bu kızın yüzünden yaptın bunu dövmeyi. Hem günaha girdin, her saniye günah yazıyor şimdi ona. Kardeşler bu dövme nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu dövme bir küfretmek gibi değildir. Bir adam küfreder, küfrü bittiği anda günah yazması durur. Bir adam zina eder, zina fiili bittiği anda günah yazması durur. Ama bir adam dövme yaptırdığı zaman dövme bedeninde durduğu anda ne kadar zaman duruyorsa ona devamlı olarak soldaki melek yazmaya devam eder. Haram, haram, haram. Devamlı işliyor, devamlı işliyor. Dövme durduğu ne kadar zaman durursa. Bu böyle bir melanettir bu. Resulullah Aleyhisselam Allah onlara lanet etmiştir diyor dövme hakkında. Dişlerini incelten, kaşlarını incelten kadınlar Allah onlara lanet etmiştir. Saç ektirenler, erkek ya da kadın saç ektiren, Resulullah zamanında saç ekleme vardı. Bunları yapanlara Allah lanet etmiştir diyor. Fıkıh ilminde Resulullah Aleyhisselam herhangi bir hadiste lanet etmiştir tabirini kullandığı zaman ne deniyor? Haramdır. Haramdır. Bunlar ne yapıyor? Şu kızı sevdim, koluma dövmeyi yaptım. Yarın öbür gün bu adam evlenecek. Evleneceği kıza bir gidiyor. Evleneceği kızın ismi Hatice. Kolundaki kızın ismi Necla. Necla. Çocuk Ağustos sıcağında kollu gömleklerle dolaşıyor.
Görünmesin hocam diyor ya. Görünmesin, utanıyorum diyor dövmeden dolayı. Ama o gün gelmiş kısa kolluyla, ben yakaladım. Babası da yanında. Babasına dedim ki kardeşim sen bu çocuğu gördüğünde böyle evine dövme yapıp geldiğinde sen bir tavır vermedin mi? Sen bir sert tavırda bulunmadın mı? Benim çocuğum evime küpe takarak gelse, dövme yaparak gelse evden kovarım. Ya hocam çok sert konuşuyorsun, çok, çok ağır konuşuyorsun hocam ya. Kardeşim beni biraz tanıyanlar bilirler. Kes karar bir adam. İslam'ın hükmünü açık açık çiğneyemezsin benim evimde. Git başka yerde çiğne. Yapamazsın. Benim evimde yaşıyorsan, benim çalışmamla ekmek yiyorsan Allah'a isyan edemezsin kardeşim. Hanımım da olsa, çocuğum da olsa kovarım. Kusura bakmayın. Benim evimde komünizm geçerli. Yapacaksın. Yapmıyorsan dışarı. Dışarı. Şeriat böyle bir şeydir kardeşim. Yaşayacaksın. Baba hüküm sahibi olacak. Babaya İslam ev reisliğini verdi. Aile reisliğini verdi. Ne demek aile reisliği? Hanımın dışarıya çıkarken koku sürerek çıkıyorsa günahın bir misli babaya yazılır, kocaya yazılır. Çocuk evden çıkarken küpe takarak çıkıyorsa günahın bir misli babaya yazılır. Sorumlusun sen. Bunlar senin iyalin. Sen Kur'an'ın deyimiyle bu insanların çobanısın. Kur'an erkeğe, ev reisine çobanlık vazifesini vermiştir. Bunlara da iyal, bir sürü vazifesini vermiştir. Hükmetme, emir verme yetkisi kimdedir? Aile reisindedir. Bunlara bakacak, bunların bütün ihtiyaçlarını giderecek. Ve İslam ile hükmedecek. İslam ile. Çocuğun evine dövme yaparak gelmiş, yüzünü bile ekşitmemişsin. Sen nasıl Müslümansın ya? Bu Müslümana gafil denir. Bu gafil Müslüman gemisi sallanmadan aklı başına gelmez. Anca gemisi sallanacak ki aklı başına gelsin.